ICT Medya TV'den günaydın. Bugün 2 Aralık Pazartesi. Ben İrem İnözü. Pazartesi sabahı ICT Medya TV'de sabah gündemiyle yeniden sizlerleyiz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Karadağ Cumhurbaşkanı Jakov Milatoviç'i Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde resmi törenle karşılayacak. İkili arasında gerçekleşecek görüşmenin ardından ortak basın toplantısı düzenlenecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan basın toplantısının ardından AK Parti Kongre Merkezi'nde Engelsiz Türkiye programına katılacak. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, Anadolu Ajansı tarafından düzenlenen İkinci Haberin Telifi ve Medyada Yapay Zeka Sempozyumuna iştirak edecek. Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu, HIMSS Eurasia Sağlık Bilişimi ve Teknolojileri Eğitimi Konferans ve Fuarı'nın açılışına katılacak. Ankara Üniversitesi ile Çocuk ve Bilgi Güvenliği Derneği işbirliği ile düzenlenen 2. Uluslararası Dijital Oyunlar Kongresi bugün Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'nda başlayacak. Türkiye İstatistik Kurumu 2023 yılı kültür ekonomisi ve kültürel istihdam istatistiklerini duyuracak. Ticaret Bakanı Ömer Bolat, Kasım ayı dış ticaret verilerini bakanlıkta düzenlenen basın toplantısıyla açıklayacak. CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Parti Genel Merkezi'nde İrade Engel Tanımaz Görme Engelliler Ulusal Satranç Turnuvası açılışına katıldıktan sonra Hilton Garden Inn Gimat Otel'de engelli STK temsilcileriyle buluşacak. Özel, bugün partisinin Merkez Yönetim Kurulu toplantısına da başkanlık edecek. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, Dünya Engelliler Günü açılış programına katılacak. Biz de ICT Medya TV ekibi olarak toplumumuzda farklılıklara karşı daha saygılı olunmasını ve farkındalığın artırılmasını diliyoruz. ICT Medya TV'de sabah gündemiyle sizlerleydik. Tekrar görüşene dek esen kalın.